Kuranı Kerim'de en çok tekrar eden 6. kelime ala kelimesidir. Ala bir harfi cerdir. İsimlerden veya zamirlerden önce gelir, şahıs zamirlerinden. Geldiği kelimenin son harekesini kesra yaptığı için harfi cer olarak isimlendirilmektedir. Manası üzerine, üzerinde, e, a manalarına gelmektedir. Tekrar olarak 1445 defa tekrar etmektedir. Örnek olarak Estaizu billah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. İnne muhakkak Allah'a, Allah Azze Celle ve melâiketehu ve onun melekleri. Melek, melaike çoğul şekli ve melaiketehu onun melekleri. Yusallûne salat ediyorlar veya ederler. Geniş manası da vardır. Arapçada şimdiki zaman geniş manada da aynı şekilde kullanılmaktadır. Hep salat etmektedirler. Alen nebiyyi, nebi üzerine. Nebi kelimesi elif lam takısıyla geldiği için belirli olan bir nebidir. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peygamberlerin ve meleklerin salatü selam etmeleri Peygamber Efendimiz üzerine rahmet ve sena etmeleri manalarına gelmektedir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bu tabir çok geçmekte Kuranı Kerim'de. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Sallu aleyhi, salat ediniz. Aleyhi, onun üzerine. Buradaki zamir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dönmektedir. Siz de onun üzerine salat ediniz, salat selam okuyunuz. Ve sellimu, selam ediniz. Teslime, içtenlikle, içten bir şekilde ona salatu selam ediniz. Salat okuyunuz ve selam veriniz. Bunu da yaparken içtenlikle yapınız manasına gelmektedir. Ahzab suresi 56. ayet bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmeyi mecbur kılmaktadır. Ala kelimesi için başka bir örnek. Salatü selam duası, namazlarımızda okuduğumuz veya başka zamanlarda okuduğumuz salatü selam duası. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme devamlı işittiğimiz bir kelime.
Gerek salatü selamda veya diğer dualarda, Kuranı Kerim'de de çok geçen bir kelime. Allahümme, Allah'ım ya da ey Allah'ım manasına gelmekte. Allahümme barik, Allah'ım bereket ver, hayır ver, bereketlendir. Bereket Türkçe'de aynı kullandığımız Arapçadan gelme bir kelime. Allahümme barik, bereketlendir, hayır ver. Ala Muhammedin, Muhammed'e veya Muhammed'in üzerine bereketler ver, bereketler, hayırlar ver. Ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Ali Muhammed, Muhammed'in ailesine. Muhammed'e bereketler, hayırlar ver ve onun ailesine de bereketler ve hayırlar ver. Kema barekte, bereket kelimesi tekrar etti. Kema barekte, bereketlendirdiğin gibi. Ala İbrahim, İbrahim'i bereketlendirdiğin veya İbrahim üzerine bereketler ve hayırlar verdiğin gibi. Ve ala ali İbrahim, İbrahim'in ve ali İbrahim, İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesine de bereketler verdiğin gibi Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun ailesine de bereketler ver. Ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İnneke, inne muhakkak ke sen, muhakkak ki sen, şüphesiz ki sen, hamidun. Muhammed kelimesinin değişik bir şekli. Hamidun, övülmeye layık olansın, övülensin. İnneke hamidun mecidun. Mecid, şan ve şeref sahibi. İnneke hamidun mecidun. Muhakkak ki, şüphesiz ki övülmeye layık olan yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi olan yalnız sensin.